Merhaba sevgili astroloji severler ve Nokta TV izleyicileri. Tuğba Bıçaklıoğlu ile Astrolojik programına hoş geldiniz. Bu hafta sizlere 4 Haziran'da gerçekleşecek olan Yay Dolunayı ve burçlar üzerindeki etkilerinden bahsediyor olacağım. Dolunayların etkilerini bir hafta öncesinden 15 gün sonrasına kadar deneyimlemeye devam ederiz. Dolunaylar duygusal ve içsel olarak huzursuz olduğumuz, uyku sorunları ve depresif etkilerle karşılaştığımız bir takım tamamlanmalar, sonlanmalar ve başlattığımız konuların görünür olma zamanlarıdır. Bu etkiler altında 4 Haziran Yay burcunun 13 derecesinde deneyimleyeceğimiz dolunayla birlikte radikal kararlarla dönüşümler yaşayacağımız bir süreç olabilir. Yay burcunda gerçekleşen dolunaya Sarin sabit yıldızı eşlik ediyor. Sarin sabit yıldızı zehirli gazlar ve kimyasallarla alakalıdır. Dolunayın an haritasında Neptün ve yükselen arasındaki olumsuz açıda zehirlenmeler, bağımlılıklarla ilgili olumsuz gündemler verebilir. Dolayısıyla yiyecek, içecek, aldığımız ilaçların son kullanma tarihlerine dikkat etmeliyiz. Sahte alkol ve bağımlılık yapan ürünlerden de uzak durmalıyız. Dolunayın ateş elementi ve değişken burç olan Yay burcunda olması sebebiyle değişken nitelikte olan İkizler, Başak, Yay ve Balık burçları yoğun etki alacaklar. Yay burcu astrolojide iyimser olmak, hoşgörü, neşeli, canlı, hevesli, maceracı bir ruh halinde olmakla alakalıdır. Olumsuz yanlarıyla aşırılıklar, kibir, fanatizm ve patavatsızlıklarla da ilgilidir. Yay burcunun genel arketiplerine baktığımızda eğitimler, seyahatler, hukuk, yurt dışı konular, uluslararası ticaret, yayıncılık, sosyal medya, üniversiteler, akademisyenler, din adamları, felsefe, bilim, seyahat acentalarıdır. Dolunay'a biraz daha derinden bakalım ister misiniz? Dolunay an haritasında Yay burcunun yöneticisi Jüpiter Boğa burcunda. Jüpiter Boğa, bankalar, ekonomi, tarım, toprak, ticaret, borsa, gıda ve müzisyenlerle alakalıdır. Dolayısıyla bu dolunayda tüm bu konularda zorlanmalar ve tamamlanmalar yaşayabiliriz.
Dolunay an haritasında 6-12 aksında gerçekleşecek. Bu akslar sağlığımız, çalışma hayatımız, günlük rutinlerimiz, evcil hayvanlarımız, hastaneler, hapishaneler, bilinçaltımız, sırlar, gizli düşmanlarımızla ilgili konuları da gündemimize taşıyor olacak. Dolunay an haritasında yükselen de İkizler Burcu ve Betelgeuse sabit yıldızı var. İkizler Burcu eğitimler, seyahatler, kardeşler, kuzenler, yakın çevremiz, ticari girişimlerimiz, aracımız, yaşadığımız çevre, iletişim ve zihinsel faaliyetlerimizi kapsar. Betelgeuse sabit yıldızı bir kadından destek görmekle alakalıdır. Tüm bu konularda çevremizdeki kadınlardan ya da şifalı bir elden destek görebiliriz. Dolunay haritasının yükseleni İkizler Burcu, yöneticisi Merkür, Boğa burcunda ve Uranüs'le kavuşum halinde. Bu yerleşim radikal kararlar, beklenmedik haberlerle tamamlanmalar yaşayacağımızı göstermekte. An haritasına bakmaya devam ettiğimizde Dolunay'ın Şiron ve Mars'la uyumlu açıları kariyer, ilişkiler, ortaklıklar, sağlığımız, üstünü örttüğümüz, görmezden geldiğimiz konularla ilgili eyleme geçme motivasyonumuzun arttığı, özdeğer ve maddi konularda tamamlanmalar yaşayacağımızı göstermektedir. Dolunay haritasında Venüs'ün Jüpiter ve Ay düğümleriyle olan uyumsuz açıları evlilikler, ilişkiler, ortaklıklar, finansal konularda zorlanarak, belki de baskı altında kalarak idealize ettiğimiz durumları yaşamak için eyleme geçebileceğimizi göstermekte. Jüpiter'in Satürn ve Fomalhaut sabit yıldızının bulunduğu MC ile uyumlu kontağı, şans ve fırsatları değerlendirenlerin zorlu yolculuğunda ilahi olarak korunduğunu ve desteklendiğini söyleyebiliriz. Fomalhaut sabit yıldızı ilahi destek, büyük yükseliş ve başarılarla alakalıdır. Dolayısıyla belki de zorlanarak adım attığımız, değerlendirdiğimiz fırsatlar ileride büyük başarı getirebilir. An haritasında hayallerimizi, ideallerimizi anlatan Neptün ve Plüton uyumlu açısı, kariyerimiz, toplumsal statümüz konularında güç ve dönüşüm demektir. Bu dolunayla birlikte bazılarımız kariyer konularında desteklenirken bazılarımız evlilik konularında tamamlanmalar yaşayabilirler. Yay dolunayı etkisiyle birlikte kalça, bacak, siyatik, salgın hastalıklar, diş etleri, eller, kollar, parmaklarla ilgili yaralanmalar, sinir sıkışmalarında tetiklenmeler yaşayabiliriz. Dolunayın burçlar üzerindeki etkilerini dinlerken öncelikli olarak yükselen burcunuzu, sonrasında da güneş burcunuzu dinleyebilirsiniz.
Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, 4 Haziran'da Yay burcunda yaşayacağımız dolunay 3-9 aksınızda gerçekleşecek. Bu dolunayla birlikte eğitimler, seyahatler, yurt dışı konuları, dış ticaret, hukuksal konularla ilgili bir takım tamamlanmalar yaşayabilirsiniz. Bir eğitiminizi tamamlayabilir ya da yarıda bırakabilirsiniz. Sınavlarla ilgili sonuç alma sürecine girebilirsiniz. Tatile çıkmak isteyebilir, yurt dışına seyahat edebilirsiniz. Herhangi bir davanız sonuçlanabilir. Finansal konular, yaşam alanınız, kardeşleriniz, komşularınız, ticari potansiyeliniz, aracınız konusunda radikal kararlar alarak kariyer kaynaklı şehir, ülke değiştirebilir, kardeşlerinizle ve komşularınızla ilgili beklenmeyen haberler alabilirsiniz. E-ticaret, sosyal medya, yurt dışı ile ilgili fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Bekar olan koç burçları yakın çevrelerinden biriyle aşk yaşayabilirler. Maddi konularda gelirlerinizin ve giderlerinizin arttığı bir sürece girebilirsiniz. Harcamalarınız konusunda dikkatli olmanızı öneririm. Sezgisel, mistik, ruhani konularda desteklendiğiniz, hobileriniz kaynaklı gelir elde etme sürecine girebilirsiniz. Sağlık problemi olanlar operasyonel ve tedavisel yöntemlerle şifa bulabilirler. Dolunayın güzel tamamlanmalar getirmesini dilerim. Paylaşımlarımı beğeniyorsanız takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, 4 Haziran'da Yay burcunda yaşayacağımız dolunayla finansal konularda tamamlanmalar yaşayabilirsiniz. Miras, nafaka, tazminat, borçlar, krediler, eş gelirleri, ortaklı ticaret kazançlar konularında gündemleriniz olabilir. Sağlık problemi olan boğalar operasyonel tedavilerle şifalanabilirler. Ev, aile, yuva konularında gündeminizin olduğu dolunayla birlikte gayrimenkul alım satımı, taşınma, tadilat kararları alabilirsiniz. Kariyer bağlantılı gelirleriniz konusunda radikal kararlarla tamamlanmalar yaşayabilir, ortaklı ticari girişimlerde bulunabilirsiniz. Aşk, ilişkiler, çocuklar, hobileriniz, spekülatif yatırımlar alanında radikal kararlar alabilir, çocuk sahibi olmayanlar bu kararları doğrultusunda desteklenebilirler. Bazı boğa ve yükselen boğalar evlilik, ortaklıklar, anlaşmalar, sözleşmeler konularında sonlanmalar yaşayabilirler. Dolunayın güzel tamamlanmalar getirmesini dilerim. Paylaşımlarımı beğeniyorsanız Nokta TV'yi takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız.
Merhaba ikizler ve yükselen ikizler. 4 Haziran'da Yay burcunda yaşayacağımız dolunayla ikili ilişkiler, ortaklıklar, anlaşmalar, sözleşmeler, açık düşmanlar konularında tamamlanmalar yaşayabilirsiniz. Yolunda gitmeyen ilişki, evlilik ve ortaklıkları olanlar radikal kararlarla bu alanlarda sonlanmalar yaşayabilirler. Arkanızdan dönen konular, gizli ilişkiler, gizli sırların ortaya döküldüğü bir süreç, dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Araç alım satımı, eğitim konularında tamamlanma, ticari girişimlerinizle ilgili fırsatlarla karşılaştığınız ve desteklendiğiniz bir süreç. Bazılarınız ani bir kararla şehir veya ülke değişimi yapabilir. Bazı yurt dışında yaşayan ikizler vatan topraklarına dönme kararı alabilirler. Dolunay'ın güzel fırsatlar getirmesini dilerim. Paylaşımlarımı beğeniyorsanız Nokta TV'yi takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, 4 Haziran'da Yay burcunda yaşayacağımız dolunay sağlık ve çalışma alanınızda gerçekleşecek. Sarin sabit yıldızının bulunduğu dolunay zehirlenmelere açık. Dolunay etki süresi boyunca yediklerinize ve içtiklerinize dikkat etmenizi öneririm. Kalça, bacak, siyatik, karaciğer, sinir sıkışması, eller, kollar gibi rahatsızlıklarınızda tedavisel tamamlanmalar ve şifalanmalar yaşayabilirsiniz. Rutin kontrollerinizi aksatmamanızı öneririm. İş ortamınızda yaşanan bazı sıkıntılar sebebiyle iş değiştirenleriniz, görev yeri, ofis değiştirenleriniz, birimi ve sorumlulukları değişenler olabilir. Kariyer bağlantılı gelirlerinizde artışlar yaşanabilir. Yeni bir sosyal çevre, grup, projede görev alabilir, arkadaşlarınızla ilgili beklenmedik ani haberler alabilirsiniz. Bazılarınız evlilik kararı alırken, bazılarınız hukuksal konularında tamamlanmalar yaşayabilirsiniz. Paylaşımlarımı beğeniyorsanız Nokta TV'yi takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Merhaba aslanlar ve yükselen aslanlar. 4 Haziran'da Yay burcunda yaşayacağımız dolunayda Mars'ın birinci evinizde bulunması sebebiyle de enerjinizin yükseldiği, ben dediğiniz, kendinizi yenilemek istediğiniz bir sürece giriyorsunuz. Bazılarınız spora başlayabilir, bazılarınız yetenekleriniz doğrultusunda hobilerle ilgilenmek isteyebilirsiniz. Spekülatif yatırımlarınızla kazançlarınızın arttığı, çocuklarınızla ilgili kararlar aldığınız bir süreç olabilir. Bazılarınız çocuk sahibi olmak isteyebilirsiniz. Bekar olan aslanların yeni bir aşka başlayarak eğlendiği ve hayattan keyif aldığı bir süreç olabilir.
İlişkisi olan aslanlar ilişkilerini ciddiyete taşımak isteyebilirler. Kariyeriniz ve statünüzle ilgili radikal kararlarla fırsatları değerlendirdiğiniz, yeni ortaklı ticari girişimlerde bulunduğunuz bir süreç olabilir. Emlak, gayrimenkul alım satım konularında tamamlanmalar yaşayabilirsiniz. Dolunayda güzellikler ve kolaylıklarla tamamlanmalarınız olsun. Nokta TV'yi takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız.
Sınırsız hizmet ve sorunsuz enerji çözümleriyle bir soy mühendislik. Büyük, modern ve hijyenik tesisimizde kurban ve hisse satışlarımız başlamıştır.
El ele verip güçlerimizi birleştiriyor, birlikte üreterek yepyeni başarı hikayeleri yazıyoruz. Tıpkı bu orkestra gibi. Siz de kooperatifler aracılığıyla kendi başarı hikayenizi yazabilir, hayalleriniz için bir adım atabilirsiniz. El birliği, güç birliği.
Sevgili Başak ve yükselen Başaklar, Yay burcunda yaşayacağımız dolunayda ev, aile, yuva, gayrimenkul konularında tamamlanmalarınız olabilir. Aile üyelerinizden biri ya da babanız bir sağlık sorunuyla ilgili şifalanmalar yaşayabilir. Yaşadığınız çevreyi değiştirmek, ailenizden ayrı kalmanızı gerektiren kariyer kaynaklı fırsatları radikal bir kararla değerlendirebilir, şehir, ülke değişimi yaşayabilirsiniz.
Ev alım satımı, taşınma, tadilat gündemleri olan başaklar olabilir. Eğitim, yurt dışı, sosyal medya, hukuksal konularda fırsatlarla karşılaşabilir. Evlilik, ortaklıklar, anlaşmalar ve sözleşmeler alanında tamamlanmalar yaşayanlarınız olabilir. Dolunayın ışığı güzelliklerle yansısın. Paylaşımlarımı beğeniyorsanız Nokta TV'yi takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Merhaba terazi ve yükselen teraziler. 4 Haziran Dolunay'ı ile birlikte gündemleriniz, kardeşleriniz, kuzenleriniz, komşularınız, eğitimler, seyahatler, aracınız, ticari girişimleriniz olabilir. Bir eğitiminizi tamamlayabilir, kısa seyahat planınızı gerçekleştirebilirsiniz. Kardeş ve yakın çevrenizde olan bazı gündemlerinizde tamamlanmalar ya da onları ilgilendiren konularda destek süreçleriniz olabilir. Ortaklı ticari girişim potansiyellerini değerlendirme kararı alarak girişimlerde bulunabilir, aracınızı değiştirmek, satmak, yenilemek isteyebilirsiniz. Miras, nafaka, tazminat, borçlar, krediler konularında beklenmeyen gündemlerle tamamlanmalar yaşayabilirsiniz. Kariyer konularınızda radikal değişimler yapabilir, buna bağlı şehir ülke değiştirebilirsiniz. Bazılarınız ofisini taşıyabilir, bağlı bulunduğu birim ve görev değişimleri yaşayabilirler. Paylaşımlarımı beğeniyorsanız Nokta TV'yi takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Merhaba Akrep ve yükselen akrepler. 4 Haziran Dolunay'ı finansal konularınız, özdeğeriniz konusunda tamamlanmalar yaşatabilir. Beklediğiniz bir para gelebilir. Kariyerde sonlanmalar ya da ortaklı ticari potansiyelinizde sonlanmalar kaynaklı alacaklarınızı temin edebilirsiniz. Kredi çekebilir, bir borcunuzu yapılandırabilir ya da kapatabilirsiniz. Kariyerinizde yeni yapılanmalara gidebilir, yeni anlaşma ve sözleşmeler gerçekleştirebilirsiniz. İkili ilişkiler, ortaklıklar, evliliklerde bir takım zorluklar ve baskılar kaynaklı tamamlanmalara gidebilirsiniz. Ev, yuva konuları, aile üyelerinden biriyle ilgili ani haberler, radikal kararlar sebebiyle zorlayıcı etkiler alabilirsiniz. Devam eden hukuksal konularınızda tamamlanmalar ve sonlanmalar yaşayabilirsiniz. Dolunayda güzelliklerle tamamlanmanız dileğiyle. Nokta TV'yi takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız.
Sevgili yay ve yükselen yaylar, 4 Haziran'da gerçekleşecek dolunayla dış görünüşünüz, yetenekleriniz, sağlığınız, hayatınızın tüm alanları ile ilgili tamamlanmalar, radikal kararlarla dönüşümler yaşayabilirsiniz. Daha çok ben dediğiniz, sağlığınız ve kendinizle ilgilendiğiniz bir süreç olabilir. Bu dolunayda ortaklıklar gündemleriniz olabilir. Bu alanlarda radikal kararlarla tamamlanmalar yaşayabilirsiniz. Aşk hayatınız, hobileriniz, spekülatif yatırımlar, çocuklar alanınızda şifalanmalar yaşayabilir, spora başlayabilir, herhangi bir hobinizi değerlendirebilirsiniz. Mide, meme, üreme organlara, kulak, burun, boğaz konularında tedaviler, estetik amaçlı operasyonel gündemleriniz olabilir. Kariyer, gayrimenkul konularında tamamlanmalar, çalışma ortamınızda ilgili beklenmeyen değişimler ve bu konularda radikal kararlar alarak bu alanlarda şifalanmayla tamamlanmalar yaşayabilirsiniz. Paylaşımlarımı beğeniyorsanız Nokta TV'yi takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, yay dolunayı kontrol dışı olan 12. evinizde gerçekleşecek. Bu alanda başkalarının sizden sakladığı sırlar, arkanızdan dönen oyunların ortaya çıkabileceği, sizin de sırlarınızın ortaya dökülebileceği bir alan. Gizli saklı ilişkilerde tamamlanmalar, sonlanmalar yaşayabilirsiniz. Çalışma ortamınız ve sağlığınızın önemli olduğu dolunayda rutin kontrollerinizi aksatmamanızı öneririm. Olası zehirlenmelere karşı yediklerinizin ve içtiklerinizin son kullanma tarihlerine de dikkat etmenizi öneririm. Bazı oğlaklar çocuklarıyla ilgili radikal kararlar alırken bazıları da çocuk sahibi olmak isteyebilir. Bu yolda tedavi olmak isteyen oğlaklar da olabilirler. Aile üyelerimizden birinin sağlık durumunda ameliyat ve operasyonel yöntemlerle şifalanmalar yaşanabilir. Dolunayın güzelliklerle tamamlanmalar getirmesini dilerim. Paylaşımlarımı beğeniyorsanız Nokta TV'yi takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Merhaba Kova ve yükselen kovalar. 4 Haziran'da gerçekleşecek olan Dolunay, sosyal çevreniz, bağlı bulunduğunuz gruplar, arkadaş çevreniz konularında tamamlanmalar getirecektir. Bazılarınız bağlı bulunduğu sosyal çevre ve arkadaş çevresini değiştirebilir. Bazılarımız arkadaşlarıyla ilgili ani beklenmeyen haberler alabilirler. İş ortamında bulunduğunuz bir proje ve birimden ayrılabilir, bir projede tamamlanmalar yaşayabilirsiniz.
Kendiniz ve yaşamınızla ilgili radikal kararlarla dönüşümler yaşayabilir, ticari potansiyelinizde şifalanmalar yaşayabilirsiniz. Ev, yuva, aile konularında gündemler olabilir, gayrimenkul alım satımı, şehir, ülke değişimi kararı alan kovalar olabilir. Dolunayla birlikte kolay tamamlanmalar yaşamanızı dilerim. Paylaşımlarımı beğeniyorsanız Nokta TV'yi takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, 4 Haziran'da gerçekleşecek dolunayla birlikte daha çok görünür olduğunuz, toplum önü statünüz ve kariyerinizle ilgili gündemlerinizin olduğu bir süreç yaşayabilirsiniz. Bu alanlardaki fırsatları değerlendirdiğiniz bir süreç olabilir. Balıklar, kariyer bağlantılı şehir ülke değişimi yapabilirler. Maddi manevi olarak şifalandıkları, öz değerlerinde güçlendikleri bir süreç olabilir. Yakın çevreniz, kardeşleriniz, kuzenleriniz ve komşularınızla ilgili beklenmeyen haberlerle karşılaştığınız, ticari girişim ve fırsatlarınızda desteklendiğiniz bir süreç. Araç, gayrimenkul alım satımı ve bu konularda tamamlanmalar yaşadığınız bir süreç olabilir. Sezgiselliğinizin arttığı, ilahi desteği yüksek oranda hissettiğimiz dolunayın sizlere güzellikler ve kolaylıklar getirmesini temenni ederim. Paylaşımlarımı beğeniyorsanız Nokta TV'yi takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Evet sevgili takipçilerimiz, sizlere sürprizlerim olacağını söylemiştim. Geçtiğimiz hafta bir yarışmamız vardı ve şanslı bir kişiye sinastri analizi hediye edeceğimi söylemiştim. Şimdi şanslı kişiyi belirlemek için çekiyorum ve açıklıyorum. Evet, Nazmiye Kar bu haftanın talihlisi. Her hafta sizlere şöyle göstereyim de Nazmiye Kar. Her hafta sizlere astrolojik danışmanlıklarımla ilgili hediyelerim ve sürprizlerim olacak. Takip etmeyi unutmayın. Önümüzdeki hafta görüşürüz. Hoşça kalın.